Allah-u Teala'nın en sevdiği ibadet, gençlerin yapmış olduğu ibadet. Allah'ın hoşnut olduğu ibadet, gençlerin yapmış olduğu ibadet. Gençlerin ibadeti, camiye gelmesi, cuma namazını kılması, Allah ve Resulünü hoşnut eder. Onun için ben bu güzel gençlerimize tebrik ediyorum. Güzel müminler, malumunuz İslam dünyası, İslam coğrafyası olarak zor günlerden, zor imtihanlardan geçiyor. Gazze'de bunun işgali. Allah Resulü buyuruyor ki, müminler tek bir vücut gibidir ama vücudun bir parçası tamamen kesilmiş, kangrene dönüştü. Her şeyiyle ilgileniyoruz. Diyoruz ki işte en iyi okulda okusun, en iyi meslek sahibi olsun, evi olsun, en iyi üniversitede okusun. Tamam, bunlar güzel dünyalık için, geçici fani dünya bir hayatı var, sonsuz bir ahiret hayatı var. Onun ahiret hayatı için, ebedi dünyası için ne yapıyoruz? Onu hesaba çekmemiz lazım. Onu bir, değil mi? Düşünmemiz gerekiyor. Yani tamam, cuma namazına geldik. Ama çocuklarımızı da, evladımızı da, gençlerimizi de, mahallemizdeki gençleri de cuma namazı. Kullarıma bir bela, bir musibet geldiği zaman, musibetlerin en büyüğü ölümdür. Onlar Allah'a teslimiyet içerisinde. Yaratan Allah, yaşatan Allah, eceli takdir eden Allah. Yani Allah'tan geldik. Kalu inna lillah. Muhterem Yusuf Kaplan hocamız aramızdalar. İnşallah Filistin Gazze'ye dinliyor. Buyurun. Hocam başka
Yok yok.
O zaman direkt geçelim, namaza geçelim. Evet. Gıyabi cenaze namazı kılıyoruz. Filistin Gazze'deki şehitlerimiz ve İsmail Haniye için Rabbim inşallah şehitlerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Allah için namaza, Peygamber için salavata, şehitlerimiz için duaya, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme barik ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhu için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, haseten Filistin'de, Gazze'de cihad ederken şehadete kavuşan bütün şehitlerimiz, haseten şehidimiz İsmail Haniye'nin ruhu için, yine bu cennet vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için, musalladaki merhum kardeşlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
İbrahim Efendi'nin naaşı Terzi Baba Mezarlığı Çağlayan yolu üzerine doğru. Hacı Ziya Efendi'nin naaşı da yine Terzi Baba Mezarlığı Havalimanı yoluna doğru defnedilecek. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun.